Bana matematiği sevdiren bir ilkeden bahsedeceğim bu videoda size. Matematik aslında günlük yaşamda bize ilham kaynağı olabilecek birçok şey söyleyebilir. Rakamlar, istatistikler, geçmişten gelen bir takım verilerin bugün yaptıklarımıza olan inanılmaz bir katkısı olabilir. Ve matematikte, özellikle de istatistikte bizim çok işimize yarayacak, aslında verimliliğimizi artıracak, benim de şahsen kullandığım ve birçok yerde aslında gücünü gördüğüm bir ilkeden bahsedeceğim size. seksen yirmi kuralı. Vilfredo Pareto adlı İtalyan bir matematikçinin keşfettiği Pareto ilkesi diye bilinen oranlar. seksen yirmi ilkesi. Yani elde ettiğimiz sonuçların yüzde sekseni, neredeyse tamamına yakını, yaptıklarımızın çok az bir kısmıyla, yüzde yirmisiyle elde ediliyor. Bu bir verimlilik ilkesi esasen. Yani bir şirkette kasaya giren, örneğin bir market düşünün. Marketin kasasına giren gün sonundaki toplam paranın yüzde sekseni aslında satılan belli ürünlerle, yani yüzde yirmilik bir ürünle gerçekleşiyor. Peki yüzde seksen gereksiz mi? Hayır tabii ki. Onlar da vitrinleri süslüyor ya da çeşitlilik katıyor ama esas girdiyi sağlayan, parayı kasaya sokan ürünler toplam ürünlerin içerisindeki yüzde yirmilik bir kısım. Şimdi bizim hayatımızda da aslında çok benzer oranlar var. yirmi dört saatlik bir zaman diliminin tamamında bir konuya yüzde yüz konsantre olmamız kolay olmuyor. Bizim kendimizi verimli hissettiğimiz zamanlar da bu yirmi dört saatin içerisinde yine yüzde yirmilik bir bölüme denk geliyor. Belli anlarda kendinizi daha verimli hissediyorsunuz ya da işte o anda modunuz yükseliyor. Elde ettiğimiz sonuçların yüzde sekseni yaptıklarımızın yüzde yirmisiyle bağlantılı. Peki biz eğer bu yüzde yirmilik kısmı bilirsek, neyin işe yaradığını, neyin gerçekten de büyük sonuçlar getirdiğini bilirsek ne olacak? Hayatımızda inanılmaz bir devrim yapmış olacağız. Çünkü böylece gereksiz detayları ayıklamış olacağız. Neyin işe yaradığını bilmek, neyin işe yaramadığını da bilmemizi sağlayacak. Haliyle bu Pareto ilkesi, seksen yirmi kuralı sizin üretkenliğinize, yaşam doyumunuza, kaliteli bir şekilde kendinizle ya da başkalarıyla vakit geçirdiğinizde birçok hayatın farklı alanlarında aslında işimize yarayacak. İşte bakalım bu videoda biz seksen yirmi kuralının hangi özelliklerine değineceğiz. Teker teker üzerinden geçelim şimdi. Şimdi verimlilik dediğimiz kavram aslında daha kısa sürede daha az enerjiyle daha fazla bir sonuç alabilmek özetle. Çok bilimsel bir tanım olmadı tabii ama kaba, kabaca bu şekilde.
Sizin sürekli hareket halinde olmanız aslında e, işlevsel bir şeyler yaptığınız anlamına gelmiyor. Örneğin koşu bandı üzerinde sürekli koşmak bizi bir yere götürmüyor. Ha tabii ki kilo yakıyoruz, yağ yakıyoruz, spor yapıyoruz, o ayrı bir şey. Ama bir insanın sürekli çaba harcıyor olması, sürekli gayret içerisinde olması bir şeyleri elde edeceği anlamına gelmiyor her zaman için. Bu koşu bandı örneğini aslında siz hayatınızda farklı yerlere uyarlayın. Birçok insan o kadar çok meşguldür, o kadar yoğundur, o kadar çok fazla şeyle uğraşır ki ama bunlar sonuç getirecek yüzde yirmilik bölümde değil, yüzde seksenlik aslında işe yaramayan demeyelim de biraz bizi fazlaca uğraştıran bölümdedir. İşte biz gerçekten de nokta atışı diyebileceğimiz bu kritik yüzde yirmilik bölümde olan davranışları, alışkanlıkları, eylemleri, bunları bilirsek eğer o zaman o yüzde seksenlik bölümde vakit kaybetmeyeceğiz. Çünkü bakın burada şöyle bir şey var. Eğer biz yaptıklarımızdan bir sonuç elde edemediğimizi fark edersek bu bizim motivasyonumuzu düşürüyor. Yani bu kadar çalıştım, bu kadar çaba harcadım ama elde edemedim dediğinizde o yüzde yirmilik bölüme geçiş yaptığınız anda bile umudunuz kırılabiliyor ve haliyle de çoğu insan işte tam da bu noktada pes ediyor. Ama bizim ihtiyacımız olan şey gerçekten de o yüzde yirmilik dilimde işe yarayan bölümleri bulabilmek. Bunları keşfedersek bu bizim motivasyonumuza da yansıyacak olumlu anlamda. Çünkü işe yaramayan şeyleri yapmak yerine o vakitte belki de daha çok keyif alabileceğiniz şeyleri yapmaya başlayacaksınız. İşte neyin işe yaramadığını ve neyin işe yaradığını bulmak için bu seksen yirmi kuralını çok rahat bir şekilde hayatımızdaki birçok yere entegre edebiliriz. yüzde yirmilik ve işe yarayan bölümlerin ne olduğunu bulursak eğer, hangi davranış ve eylemlerin ya da örneğin sosyal medyada bir paylaşım yapacaksınız ama yaptığınız paylaşımın saati e, hedef kitlenize ulaşmanızı sağlayacak. İşte gecenin dördünde bir paylaşım yaparsanız herkes uyuduğu için sizi çok az kişi görecek. Ama insanların yoğun bir şekilde internette, sosyal medyada dolaştığı bir zamanda paylaşım yaparsanız, örneğin işte insanların işten çıktıktan sonra eve geldikleri saatte ya da uyumadan önce gibi, o zaman ne olacak? Siz çok daha fazla insana ulaşabileceksiniz. Aslında bu, bu tür istatistiksel veriler bütün kurumlarda, devletlerde planlama yaparken ya da bilimsel çalışmalarda çok yol göstericidir. Oranlar bizim için önemlidir. Yani kendinize ve potansiyelinize aslında bilimsel bir yaklaşım sergilemek anlamına da gelir bu. İşe yarayan şeyleri çoğaltmak, işe yaramayanları azaltmak.
İşte bu nedenle de neyin işe yaradığını bulmak sizin etkin bir planlama yapmanızı sağlayabilir. Gereksiz olan detayları daha az yaparsınız. Yani bir öğrenci için örnek veriyorum, acil ve gerekli, önemli olan şey aslında masada oturup ders çalışmaktır. Ama bunu yapmak yerine kitaplığındaki bütün kitapları yayın evi sırasına göre, kitapların adına göre, renklerine göre, kapakların rengine göre dizmek acil midir, gerekli midir? Değildir. Ama zamanınızın büyük bir kısmını siz bununla harcayabilirsiniz. Peki bu sizin ders başarınıza herhangi bir katkı sağlayacak mı? Hayır. Sizin yapmanız gereken eylem nedir tam olarak? Dersin başında olmak. Peki dersin başına oturduğunuz saat önemli mi? Tabii ki önemli. Orada da seksen yirmi kuralı devreye girecek. Bakın her bir eylemde kendi içerisinde bunu seksen yirmi kuralına bölebilirsiniz. Yani yaptıklarınızın sonuç getiren kısımlarının nerede, hangi zaman diliminde, hangi eylemlerle bağlantılı olduğunu bilmek. İşte etkin bir program yapabilmek için, hedef belirlerken adımlarınızı şekillendirebilmek için Vilfredo Pareto'nun bize armağan ettiği bu seksen yirmi kuralını hepimiz çok rahatlıkla kullanabiliriz. Burada anahtar kelime işe yarayan şeyleri yapmaya devam etmek. Yani sonuç getiren şeyleri yapmaya devam ettiğiniz sürece siz verimliliğinizi en üst düzeye çıkarabilirsiniz. Arada tabii ki farklılıklar denemek, bu yaptığınız farklılıkların da işe yarayıp yaramadığını, belki de o yeni bir şeyin yüzde yirmilik dilime hizmet edebileceğini görmek önemli. Ama eğer gerçekten de yaptığınız eylemler sizi sonuca götürmüyorsa orada durup yeni bir planlama yapmanız, bazen rotanızı değiştirmeniz, hedeflerinizi yeniden güncellemeniz gerekebilir. Çünkü aynı şeyi yapıp farklı sonuç beklemek Einstein'a göre deliliğin tanımıymış. Einstein deliliği böyle tanımlamış. Benim tanımım değil, Einstein'ın. Aynı şeyi yapıp farklı sonuç beklemek. Yani siz aynı şeyleri yapıp da farklı bir şey olacağını düşündüğünüzde aynı döngü içerisinde kalmaya devam ediyorsunuz. İşe yaramayan şeyleri bilmek onları hayatımızdan çıkarmamıza yardımcı olur. Kritik olan, önemli olan, vurucu ve gerçekten nokta atışı diyebileceğimiz detayları bulmak buradaki mesele. İşte öyle olduğunda bize emek harcadığımız, çaba harcadığımız o büyük zaman dışında çok daha geniş bir keyif ve konfor alanı kalıyor. Yani siz çabalarınızı gerçekten minimum hale getirebilirsiniz seksen yirmi kuralıyla. Sürekli yaptığınız şeylerin içerisinde öyle kilit ve öyle kritik olan şeyler var ki diğerlerini çok fazla yapmanıza gerek yok. Sadece belli bir takım davranışlarla, belli bir takım eylemlerle aynı sonuçları ortaya çıkarabilirsiniz. Bundan daha kestirme, bundan daha akıllıca, bundan çok daha verimli bir yaklaşım herhalde yoktur. Pareto ilkesini ilk duyduğumda ben Yaklaşık yirmili yaşlarımın başındaydım ve bir kitap yazmıştım. Bu kitabın yayınlanması için yayın evlerine müracaat ediyorum o dönemde ve Pareto ilkesiyle karşılaştım. seksen yirmi kuralı. Yani bu bize şunu söylüyor. Sen yüz tane kapıyı çalarsın, seksen tanesi açılmayabilir ama yirmi tanesi mutlaka açılacaktır. Bakın bunu şöyle bir düşünün. Bir satış, pazarlama ya da herhangi bir alanda çalışan birinin, insanlarla bir arada olması gereken bir insanın durumunu hayal edin. Elinizde bir ürün var, bu ürünü satacaksınız, pazarlayacaksınız. yüz tane kapı çalacaksınız. Pareto ilkesi bize diyor ki seksen tanesi kapanabilir suratına. seksen kişi, seksen kapı senin ürününle ilgilenmeyebilir. Hatta seni kovabilir. Buna takılma. Ama yirmi tane kapı sen çalmaya devam edersen açılacaktır. Bunun vereceği gücü şöyle bir hayal edin. Bunun vereceği ilhamı hayal edin. Bir ürün var, bir fikir var, bir proje var ve siz bunu insanlara sunacaksınız. yüz kişiye sundunuz, seksen tanesi reddedebilir, yirmi tanesi kabul edebilir. Ama siz bin kişiye sunarsanız sekiz yüzü reddedebilir, iki yüzü kabul edebilir. İşte bu iş dünyasında ya da kişisel anlamda başarının en temel göstergesi. Ben de yirmili yaşlarımda ilk kitabımı yazdığımda bu ilkeyi aynen bu şekilde yorumlamıştım. Ve kitabımı aldım elime, yayın evlerine teker teker müracaat ediyorum. Başvuruda bulunuyorum. Daha deneyimli biri değilim. İlk kitabımı yazmışım ve başvuru yapıyorum, red cevabı alıyorum. İşte bir başka yayın evine gönderiyorum ve reddediliyorum. Aslında ilk birkaç reddedilişten sonra bu beni hayal kırıklığına uğratmıştı ve içimden bir ses, ya olmuyor galiba, işte bunu söylemeye başladı. Sonra aklıma seksen yirmi kuralı, Pareto ilkesi geldi. Ve ben o gün kabaca bir hesap yaptım. Türkiye'de benim kitabımı yayınlayabilecek kriterde, o skalada yayın yapan, o türde kitap yayınlayan o dönem altı yüz tane yayın evi vardı. Bunları dökümlerini çıkardım ve bir rakam elde ettim. altı yüz tane yayın evinin seksen yirmi kuralına göre dört yüz seksen tanesi benim kitabımı direkt reddedebilirdi. Fakat yüz yirmi tane yayın evi benim kitabıma olumlu bakacaktı. Pareto ilkesi bunu söylüyordu. Ve ben de sadece bu ilkeye güvenerek, yazdığım kitaba da güvenerek tabii ki çıktım yola ve yayın evlerine teker teker kitabımı gönderdim. üç, beş, on, yirmi, otuz, kırk, elli.
elli beş, elli altı ve elli yedinci hayırdan sonra benim ilk kitabım Bir Yudum Hayat Kariyer Yayınlarından çıktı ve iki bin üç yılında yayınlandı. Ve ilk kitabım yayınlanıncaya kadar ben elli yedi farklı yayın evi tarafından reddedilmiştim. Ama benim listemde hala başvurabileceğim o yüz yirmi yayın evinin içerisinden pek çok olası yayın evi vardı. Olumlu dilime girmiş olan. Kendinize bir hedef belirlediğinizde bu hedefi gerçekleştirmek için eylemlerde bulunmanız gerekir. Ve birinci eylem sizi sonuca götürmeyebilir. İkinci eylemde, üçüncü, beşinci, onuncu, bazen yüzüncü eylemde de sonuç alamayabilirsiniz. Ama belki de siz bu Pareto ilkesine göre sadece o yüzde seksenlik dilime denk gelen bölüme takılıp kalmışsınızdır. Eskiden tombala oynanırdı. Tombalada küçük işte, e, sayıları bir, e, kutunun içerisinden ya da bir böyle, e, poşetin içerisinden çekerdik ve doğru oyunu güzel yönetebilmemiz için bize yardımcı olacak sayıları bulmaya çalışırdık. Ve elimizi her attığımızda işte bir sayı çıkardı. Hmm, bazen de o sayı hiçbir şekilde bizim ihtiyacımız olan sayı olmazdı. Ama bilirdik ki o poşetin içerisinde bizim oyunu kazanabilmemiz için ihtiyaç duyduğumuz sayılar, o pullar var. Ve belki üçüncü elimizi attığımızda onu çekeceğiz. Belki beşincide çekeceğiz, belki de onuncuda. Ama o sayıların, o kartların orada olduğunu bilmek işte. Pareto ilkesini en kolay bu şekilde kullanabiliriz. Birilerinin sizi reddetmesi herkesin reddedeceği anlamına gelmiyor. Bir konuda başarılı olmanız her konuda başarısız olacağınız anlamına gelmiyor. Bir kapıyı çaldığınızda, kapı suratınıza kapandığında bütün kapıların suratınıza kapanacağını düşünmemeniz gerekiyor. Çünkü bir yerde oranlar bize hep bir başka olasılığın bizi beklediğini söylüyor. Mevlana Celaleddin Rumi'nin tam da seksen yirmi kuralı ile ilgili güzel bir sözü var. Diyor ki, kapı çalınır, yeter ki vurmasını bil. Ne zaman açılır bilemem, yeter ki o kapıda durmayı bil. Biz kapıyı çalmayı çoğunlukla üçüncü, beşinci denemeden sonra bırakıyoruz ve pes ediyoruz. Pareto ilkesi bize belki de on beşinci denemede gerçekleşeceğini söylüyor. Belki de otuz beşinci. Burada oranlar aslında sizin ne kadar çok deneyimde bulunduğunuza, ne kadar çok girişimde bulunduğunuza bağlı olarak sizin lehinize değişiyor. Yani siz on kapı çaldığınızda sekizi suratınıza kapanabilir ve iki tanesi olumlu bakabilir.
Ama yüz kapı çaldığınızda seksen tanesi kapanır ve yirmi tanesi elinizde güçlü bir seçenek olarak kalır. bin kapı çaldığınızda iki yüz tane potansiyel kapı demektir bu. Peki bu iki yüz tane potansiyel size evet deme potansiyeli olan kapı ürününüzü hemen satın alır mı? Hayır. Bunların içerisinde de bir seksen yirmi belirlersiniz. Bazıları hemen tercih edebilir, bazıları bir süre sonra ilgi duyabilir, bazıları da yıllar sonra sizi tercih edebilir. Aslında bir şeyin hemen olması, e, çoğunlukla bizim istediğimiz bir şeydir ama bu da mümkün olmayabilir her zaman. Bazı şeyler için biraz zamana ihtiyacımız vardır. Pareto ilkesini bilince zaman, eylem ve yaptığımız çabalar bizim dostumuz olmaya başlar. Hayatta her zaman başka olasılıklar vardır. Her zaman çalabileceğimiz bir başka kapı da vardır. Bizi bekleyen bir gelişme, bize evet diyecek bir insan, bizim fikrimizi kabul edebilecek biri mutlaka bir yerde vardır. Ama biz fikrimize, söylediklerimize ve eylemlerimize güveniyorsak. Bu boş bir beklentiyle anlamsız bir şekilde kapıları çalmak anlamına gelmiyor tabii ki. İnandığınız, uğruna çaba harcamaya kararlı olduğunuz ve gerçekten de o yola koyulmaya niyet ettiğiniz eylemlerle ilgili. O halde hadi bakalım. Şimdi hepimiz kendimize yeni yeni çalacağımız kapılar belirleyelim. Vuracağımız tokmaklarına ve bir şekilde fikrimizi, ürünümüzü, duygularımızı, düşüncelerimizi, her ne varsa bunları ifade edecek, bunları hayata geçirecek, bunları somutlaştıracak bazı eylemler ve hedefler belirleyelim. Ve sonra da matematiği yanımıza alalım. Matematik yanımızda olsun, bizim dostumuz olsun ve oranlar bize neyin işe yaradığını ve neyin işe yaramadığını söylemeye başlasın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.